Müsaade var mıdır ana? Seninle her şey çok güzeldi bebeğimin anası. Her şey çok güzeldi. Bizim masalımız niye böyle bitti Selcan ana? Biz kime ne ettik?
Bulacağız oğul. Elbet Mari'mize buna edeni bulacağız.
Sana emanettir. Marimi yalnız koymayın ama.
Şimdi diyesin Cornelia. Mari en son neydi?
İşte, işte bu tabak. En son bunu yedi. Ayşe Hatun kendi elleriyle verdi bana bunu.
Kumral Aptal. Mari en son bunu yemiş.
Diyesin Kumral Aptal. Bir şey diyesin. Bizi bu kara kuyudan çıkarasın.
Zehirlenmiş. Pek tesirli bir zehirdir.
Sen tabağı saklayasın Kumral Abdal. Osman Bey görmek ister.
Ah güzel Mari. Bebenle sonun böyle mi olacaktı ha? Gebe bir hatuna kim kıyar? Kim böyle bir vahşilik yapar?
Benim ondan başka kimsem yoktu. O benim kardeşim gibiydi.
Ayşe Hatun, bu tabak senin verdiğin tabak mıdır?
Ayşe.
Ana ben yapmadım. Ben yapmadım. Mari dersiniz. Mari. Yüklü Mari. Ben Mari'ye nasıl kıyarım? Doğmamış bebeğe ben nasıl kıyarım ana? Yemin ederim ben yapmadım. İnşallah. İnşallah.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.